Kıymetli kardeşlerim, bir ipin hesabını vermeyen hammal diye bir kıssa vardı. Bu bir kıssa. Kabrin birinde zengin bir tüccar yaşarmış kasabanın birinde. Öleceği vakit vasiyetine demiş ki ben mezara konulduğum gün kim gelir benimle bir gece yaşarsa ona servetimin yarısını vereceğim demiş. Biliyor musunuz? Bu bir hikaye, kıssa, buradan dersler alacağız. Çoluğu çocuğu, akrabalar servetin yarısı bırakılmasına rağmen servetin yarısı bırakılacak ama adamla beraber kabre gireceksin hacı efendi. Kolay bir şey değil, değil mi? Şimdi adamın birisi, adam ölmüş kısa bir müddet sonra. Adamın vasiyeti kasabada zaten meşhurmuş. Bunu duyanlardan birisi de kasabanın en ücra köşesinde hammalmış. Adamın öldüğü haberini duyunca yakınları kendisinin bir gece mezarda kalabileceğini söylemiş bu hammal. Bunun üzerine cenaze merasiminden sonra hamalı da aynen o adamla, zengin adamla beraber kabre indirmişler. Hamal demiş ki zaten benim bir tane ipim var, bir de küfem var. Kaybedecek bir şeyim yok. İyi ettim de bu adamla buraya girdim der. Çıktığımda kasabanın hatırı sayılır bir adam olacağım der. Öyle ya, adam zengin adam yani. Böyle düşünürken gürültü kopuyor tabii. Altta neler oluyor onu dünyada önce hiç karşılaşmadığı yüzlerle rastlaşıyor. Gelen melekler aralarında konuşuyorlarmış. Bu ölü zaten elimizde demişler. Tamam mı? Bu ölü zaten öldü. Önce onu istediğimiz vakit hesaba çekebiliriz. Önce şu canlıdan başlayalım demişler. Adamın bir ipi var, bir de sırtında küfesi var. Gençler, küfen sırtına asılan o şeylerden. Efendim yük. Adam tabi tir tir titriyor. Melekler peş peşe soruları sormaya başlamış. Söyle bakayım ey filan oğlu falan. Bu küfenin ipini nereden buldun? Satın aldıysan nereden aldın? Kimden aldın? Aldığın kişiyi dolandırdın mı? Hakiki değerinde ücretini verdin mi? Adamın dili dolanıverir. Sorulara cevap vermeye başlar ama ancak o verdikçe ip ile ilgili başka sorular gelir. Gün ağarırken zengin adamın akrabaları gelmiş ve adamı mezardan çıkarmışlar. Sonra artık kasabanın sayılı zenginlerinden olmuş. Bir gece mezarda kalmak nasıl bir duygu diye sormuşlar.
Hamal demiş ki aman aman lanet olsun. O mal sizin olsun, ben istemiyorum. Efendim ben bir ipin hesabını veremedim. O kadar malın hesabını nasıl vereceğim demiş. Bu bir kıssa. Kimse kimseyle beraber kabre girmez. Ama hocam bu hadisede anlatılan hesap aynen bu şekilde olacak. Evet, aynen bu şekilde olacak. Bunda hiç şüphe yok. Hocam neye göre konuşuyorsun? Ne diyor? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Her kim zerre miktarı kadar hayır işlemişse karşılığını görür. Zerre miktarı kadar şer işlemişse onun karşılığını görür. Kazandığın maldan dolayı, biriktirdiğimiz mallardan dolayı teker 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 hesaba çekileceğiz. Bunda en ufak bir şüpheniz olmasın. Cebindeki parana, evine, arabana, tarlana, tümüne ne varsa hepsinden teker teker hesaba çekileceğiz. Vallahi hocam iş o zaman biraz zor demeye başladınız ama işin şekli bu. Kazandığınız mal helalse problem yok. Rahat olun. Yani hocam bizim köyde bir tarla vardı, yandaki adamın bahçesinden şöyle bir yarım metre kaptıydık ya diyorsan o yarım metre sana kabirde sorulacak. Hiç kusura bakma. Bana da sorulacak, sana da sorulacak. Eğer komşunun hakkına gasp ettiysem, gücün, kuvvetin, siyasetin neyse, neyi nasıl şekli hallettiysen girebilirsin, yapabilirsin. Ama bunun bir de yerin altı var. Allah bizleri inşallah ahirete yatırım yapan ve inşallah kıyamet gününde hesabını veremeyeceği malı biriktirmeyenlerden eylesin.